Tüp bebek ilaçlarından Oxotide, bir diğer muadili olan Cetrotide'dan bahsetmek istiyorum. Nasıl uyguluyoruz? İçinde neler var? Ne yapmamız gerekiyor? Onlarla alakalı. Şimdi kutumuzu böyle açtım. İçerisinde bir adet içi toz dolu flakon ilacımızın olduğu, bir adet sıvı dolu enjektör, 2 adet iğne ucu, bir de uygulamadan önce kullanacağımız alkollü mendil. Şimdi öncelikle 2 adet enjektörlerden, enjektör uçlarından, iğnelerden bahsetmek istiyorum. Biri diğerinden daha büyük. Büyük olanı ilacı hazırlarken kullanacağız. Küçük olanı da kendimize enjekte ederken kullanacağız. İlk olarak ilacı hazırlamak için büyük iğne ucumla başlıyorum. Enjektörü aldım, içi sıvı dolu olan. Şöyle bir kapağı var. Çevirerek vida gibi çıkarıyorum. Kapağını atıyorum. Büyük olan iğne ucumu çevirerek yine takıyorum. Bir yerden sonra zaten çeviremiyorsunuz. Orada zaten takıldığını anlamış oluyoruz. Şimdi burası hazır. Şimdi içi toz dolu olan dediğim flakonun başında şöyle bir kapağı mevcut. Baş parmağımla ittirerek açtığımda zaten açılmış oluyor. Ucunda iğneyi sokabileceğimiz yuvarlak bir kısım var. Oradan plastik olduğu için ilacı tamamını şöyle batırıyorum. İçindeki bütün sıvıyı toz olan ilacın içine, flakonun içine veriyorum ve hafif dairesel hareketlerle karıştırıyorum. Zaten bir dakika içerisinde tamamen homojen olacaktır. Tamamen eridiğine emin olduğumda yine enjektörle böyle geri hareketi yaparak bütün ilacı çektiğime emin oluyorum. Flakonla bütün işim bitti. Şimdi yaralanmalara dikkat ederek iğne ucumun kapağını kapattım. Gördüğünüz gibi bir miktar hava kalıyor. Onu da şöyle pistonu ilerleterek tamamen aldığıma emin oluyorum. Ufak tefek havalarda herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Çünkü ilacı zaten deri altına, subkutan bölgeye uygulayacağız. O yüzden damardaki gibi herhangi bir sıkıntı arz etmiyor. Şimdi ilacımız hazır tamamen karışım olarak. İğnenin ucunu yine çevirerek çıkartıyorum. Bahsettiğimiz uygularken kullanacağımız iğneyi yine çevirerek takıyorum. Şu anda enjektörümüz kullanıma hazır. Uygulama yapmak için biz genelde göbek çevresini tercih ediyoruz. Aslında koldan bacaktan uygulanabiliyor mu? Evet, uygulanıyor. İnsülin uygulayanlar ya da insülin kullanımı görenler onu da düşünecektir. Ama biz bu süre zarfında kısa bir tedavi yapacağımız için etkinliğinin de fazla olması için hep göbek çevresini tercih ediyoruz. Şimdi öncelikle bir adet alkollü pamuğum vardı. Göbeğim, göbek deliğimin 3-4 parmak aşağısı, sağı ya da solu, üst kısma kesinlikle uygulamayacağız ilacı.
Şöyle oturarak özellikle uygulamanızı öneriyoruz. Çünkü bazılarımız aramızda hiç daha önce enjeksiyon yapmamış olabilir. İlk defa kendine bir enjeksiyon yapacak olabilir. Başı dönebilir vesaire. Bunlarla alakalı güvenlik açısından oturarak yapmayı tercih ediyoruz. Şimdi öncelikle bir elimle kavruyorum. Özellikle de ben sağ elimi kullanacağım için sol elimle kavruyorum yapacağım bölgeyi. Pamuğumla dairesel hareketlerle temizliyorum. Sonrasında kapağını açtım. Yine elim burada, destekledim. Tam olarak dik açıyla yapmanızı istiyoruz. Ne sağdan, ne soldan, ne aşağıdan. Şöyle tam olarak bana bakarak dik açıyı oluşturmuş olacağım. İğnemi pıt batırdım. Elimi çekebilirim. Elimde herhangi bir sıkıntı yok. İlacın hepsini tamamını verdiğime emin oluyorum. Pistonu sonuna kadar ilerlettim. 3 saniye ya da 5 saniye sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5. Bitirdim. Pamuğumu buraya koydum. Artık enjektörle tamamen işim bitti. Burası da zaten kanamayacaktır. Yine yaralanmalara dikkat ederek tek kullanımlıktır. Bir daha kullanmamak üzere imhasını sağlıyorum.